İnanmıyorum, kedim gelmiş. Kedim gelmiş. Hoş geldin anneciğim. Hoş geldin anneciğim. Ah yavrum. Benim hoş geldin. Annem sen neredeydin günlerdir ya? Ya sen günlerdir neredeydin? Ben çok özledim. Gel. Gel kızım gel. Hadi gel anneciğim. Ay çok özledim seni. Kızım. Bana bakar mısın? Ne oldu anneciğim? Ya ne oldu? Sen neredeydin bir aydır? Çok korkmuşsun. Ah benim güzelim, ah benim güzelim. Sen istemeden dokunmak istemiyorum sana. Kendini sevdirmek istediğinde geliyorsun zaten. Korkuttular mı seni? Kızım, bakar mısın? Bak bakayım anne. Ay, ne oldu senin suratına? Ne oldu kızım? Dur ben sana gideyim yemek getireyim, tamam mı? Bekle burada. Gel anneciğim. Ne oldu anneciğim? Çok mu acıktın? Dur. Dur bakalım. Hadi bakalım. Ye fıstığım. Ye annem. Ye bir tanem. Sen nerelerdeydin ya? Yer misin? Hadi ben gidiyorum, sen ye. Rahat rahat ye, tamam mı? Belli ki seni korkutmuşlar. Hadi güvende ye. Hadi şunu yer misin artık? Lütfen. Hadi yemeğini ye güzelim. Hadi git yemeğini ye. Hadi bak sana yemek getirdim. Hadi.